İçeriye girmedi. Kapıdan vedalaşıp gitti. Evini ne kadar özlemiş olduğunun farkına vardı. Kendini her zaman oturduğu köşesine atıp bacaklarını uzattı, televizyonunu açtı. Kocaman ekran, net görüntü gözlerini kamaştırdı. Tornavida sokulu sadece tek kanalı siyah beyaz ve karlı gösteren küçük külüstür geldi gözünün önüne. Kendi kendine kahkahayı patlattı. Kumandayı tutan eli gayri ihtiyari o tek kanala, yani Kral TV'ye bastı. Yıldız Tilbe ekrana geldi o anda. Çabuk olalım aşkım diye bir şarkıydı. Eli telefona gitti. Aramadı. Jet süratiyle yerinden fırlayıp giyinme odasına koyduğu valizleri yerleştirmeye koyuldu. Cebi işini bitirmesini bekler gibi tam anında çaldı. Bir koşuda salonda açık televizyonun karşısında bıraktığı telefonu kimin aradığına bakmadan aldı, açtı. Gitmişsin gulum. Şerbetler söyledi. Beni zorla yana götürdüler. Hep senden konuştular. Seni çok seviyorlar. Aa, hayret, sen işe gitmedin mi? Yeni maceraların, garson kızların beklerdi. Pazar ya, salladım. Bizim evdeyim. Bizim ev? Şerbetlerin yanında, bizim yatağımızda, bizim televizyonunu seyrediyorum. Hangi bizim yatak? Hangi bizim televizyon? Bin tane kadını attığın, utanmadan her yerini morarttırdığın evi mi söylüyorsun? Ayrıca sarhoşsun sen. Öyle bir sinir dalgasının içine girmişti ki her yeri zangır zangır titriyordu. Hıyara bak. Saatlerce merakına mucip olup aramamış, bir de bizim yatakmış. Boynundaki çürükler gözünün önüne geldi. Daha da hırslandı. Sarhoş değilim. Munise teyze bakkaldan birkaç bira almış, onları içtim. Munise teyze bira mı almış? Dünyanın sonu herhalde. Başka yalan bul. Bu olmaz bir şey. Tam o esnada yine Çabuk Olalım Aşkım çalmaya başladı TV'de. Bu şarkı var ya bu şarkı. Hangi şarkı? Televizyonda çalıyor. Adını bilmiyorum. Şimdi onu ben sana söylüyorum çıktı. İçimden tuttum da doğru söylüyor. Dişine göre bir garson kız çıkmadı herhalde yeni gelenler arasında. Hala hırsından titriyordu. Şimdi de lise seviyesine indik yani. Hadi sana iyi geceler, dedi. Kapattığı telefonu koltuğun öbür köşesine fırlattı. Kendine gelene kadar şarkı bitti. Türk pop müziği hakkında öyle derin bir bilgisi yoktu.
Devam edecek.